Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Evet arkadaşlar, bu videoda üç dört beş yayınlarında soru çözümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Teste başlamadan önce kanalıma abone olup daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen ilk sorudan başlayalım. Aşağıda reel sayı doğrusunda A, B ve C sayılarının altında kare içinde gösterilen değerler o sayının iki sayısına uzaklığını ifade ediyormuş. Yani ne demek istiyor bana burada? Mesela A sayısının ikiye olan uzaklığı yedi birimmiş. Onu söylemeye çalışıyor. Buna göre de toplamları kaçtı diye sormuş. Şimdi bir kere o zaman şu sayı doğrusundaki sayıları bir yazalım. Şimdi A'nın ikiye uzaklığı eğer ki yedi ise ben bunu mutlak değerle nasıl ifade edecektim? A ile iki arasındaki mesafe yedi ise A ile ikinin farkının mutlak değeri kime eşit olmak zorunda? yediye. E bu durumda aynı mantıkta, aynı mantıkta B ile ikinin farkının mutlak değeri kime eşit olmak zorunda? üçe. Neden? Çünkü B'nin ikiye olan uzaklığı üç birimmiş. Aynı mantıkta C'nin de ikiye olan uzaklığı üç birimse onu da bu şekilde yazdık. E siz biliyorsunuz ki mutlak değer sabitse eşitse dışarıya nasıl çıkar? Bir artılı çıkar, bir de eksili çıkar. Buradan A'nın birinci değeri kaç gelmiş oldu? dokuz. A'nın ikinci değeri de eksi beş gelmiş oldu. Geliyorum B'ye. Dışarıya bir artılı çıkartalım. Bir de eksili çıkartalım. Bu durumda dikkatli olun. B'nin birinci değeri kaç gelmiş oldu çocuklar? beş geldi. İkinci değeri kaç gelmiş oldu? Eksi bir çıktı. Aynı mantıkta C eksi ikinin mutlak değeri üç ise dışarıya bir artılı çıkacak. Bir de eksili çıkacak. E C'nin birinci değeri kaç gelmiş oldu? beş. İkinci değeri kaç gelmiş oldu? Eksi bir. Şimdi soruya döner bakarsanız siz C'nin A'dan daha büyük olduğunu biliyorsunuz. Bu durumda siz A'nın değerini dokuz seçemezsiniz arkadaşlar. Çünkü A'yı dokuz seçtiğiniz zaman otomatikman C'nin A'dan büyük olması lazım. Ama böyle bir C değeri elimde yok. O zaman kesinlikle ben A'yı ne seçtim? Eksi beş seçtim. Şimdi şu nokta eksi beş. Bu yüzde yüz. E bu nokta eksi beş iken o zaman dikkatli olun. Bizim C değerimiz elimizde kim vardı? beş ile eksi bir vardı. Şu an ikisi de A'dan büyük olduğu için ikisini de şu anlık alabiliyorum. Peki buna kim karar verecek? Kesinlikle B karar verecek. Bakın dikkat edin. Bu bir sayı doğrusu olduğu için e, sayı doğrusunda sağa doğru gittikçe sayılar büyümüyor mu? Büyüyor. E, dolayısıyla C'nin B'den de daha büyük olması gerekmiyor mu? Gerekiyor. Şimdi sen gider de eğer ki B'yi beş seçersen otomatikman C'nin beşten daha büyük olması gerekmiyor mu? Gerekiyor. E, o zaman B'yi beş de seçemezsin. Yani seçebileceğim B değeri kim kaldı? Kesinlikle eksi bir kaldı. B eksi bir ise C ile B'nin eşit olma ihtimali olmadığı için o zaman C de eksi bir olamaz. Yani C değeri de beş gelmiş oldu. E bu durumda üçünü toplarsak da sorunun cevabı eksi bir, yani Bursa gelmiş oldu.
Evet, geliyorum ikinci sorumuza. Bir telefonun internet hızını ifade eden şu görselinde internet hızı içi dolu dikdörtgen sayısıyla orantılıdır. Dikkatli olun, bu önemli bu soruda. A ile B telefonlarında şekil birdeki görseller varken her iki telefonun internet hızları farkı otuz megabitmiş. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Diyelim ki buradaki dikdörtgenlerden bir tanesi A birim kadar bana megabit versin. Buradaki bir tanesi de B kadar vermiş olsun. E şu anda internet hızları farkı otuz iken şöyle bir sıkıntı var. Kim kimden büyük ki farkların bana otuz olduğunu söylüyorsun. Biliyor musun bunu? Bilmiyorsun. O zaman A ile B'nin farkı da otuz olabilir. B ile A'nın farkı da otuz olabilir. Ki zaten bu nereden geliyor aslında? A ile B'nin mutlak değerinin otuz olmasından geliyor. Tamam mı? Diyor ki bana şekil ikideki gibi A telefonun internet hızı arttığında dikkat edin, A şu an ne olmuş? üç tane dikdörtgende olmuş. O zaman A'nın buradaki hızı ne oldu artık? üç A oldu. Dikkatli olun. Arttığında her iki telefonun internet hızları farkı on iki megabit oldu. Şimdi bakın buradan bir yorum yapmamız lazım arkadaşlar. Öncelikle bu yorumu yukarıdaki denklemlerden bir yapalım. Şimdi sen burada diyelim ki ilk denklem doğru olsa, tamam mı? Sen burada A'yı arttırdığın zaman B'yi sabit bıraktığın için otomatikman soldaki denklem doğru olsa bu farkın daha da artması gerekmiyor mu? Ama bana farkın on iki olduğunu söylüyor. Demek ki ben buradan ne anlıyorum? Soldaki denklem doğru moru değil. Geldim sağdaki denkleme. Bu kesin doğru. yüzde yüz doğru. Şimdi A'yı ne yapmışım? üç A yapmışım değil mi? Sağdan B sabit kalmış. Şimdi bu durumda hadi sayısal değer vereyim öyle görün. Mesela ben B'ye ilk başta kırk iki versem, A'ya da on iki versem farkları kaç geldi? otuz mu geldi? otuz geldi. Şimdi ben A'yı arttırdığım zaman, A'yı arttırdığım zaman otomatikman farkları nasıl on iki gelebilir? Birinci durum şu. B'yi sabit bıraktım. A mesela gider. Ne olur? A'mız e, diyelim ki otuz olur. Farkları kaç gelir? on iki gelir. Ya da diğer bir ihtimalle A'mız elli dört olur. elli dörtten kırk ikiyi çıkartsın yine on iki gelir. Yani ben sana şunu demek istiyorum. A birazcık artar. B'yi geçemez. Bu durumda B ile şunun arasındaki fark on iki eşit olur. Ya da A B'yi geçecek şekilde artar. Bu sayıdan B'yi çıkarttığın zaman sonuç on iki gelmiş olabilir. Yani sana şunu demek istiyorum. İlk durumda B ile üç A arasındaki fark on iki olabilir. Ya da üç A B'yi geçmiştir. üç A ile B arasındaki fark da on iki olabilir. Aslında bu da nereden geliyor yine? üç A ile B arasındaki mutlak değerin on iki olmasından geliyor, tamam mı? E bu durumda iki tane denklem şu anda elimde yok mu? Var. Niye burada peki üç A aldım? Tekrar ediyorum. Çünkü üç tane dikdörtgen dolmuş ve bana orantılı diyor, dikkat edin. E bir tane dikdörtgen bir A ise üç tane dikdörtgen üç A gelmiş olacak, tamam mı? Şimdi sen yukarıdaki denklemin B eksi A olduğunu biliyorsun.
Eşittir otuz. Aşağıdaki denklemlerden bir tanesinin ne olduğunu biliyorsun bir kere. B eksi üç A eşittir on iki olduğunu biliyorsun. Çıkart taraf tarafa. Eksi çarptım, artı yaptı, eksi yaptı. Topla B'ler gitti. iki A'mız on sekiz ise A'mız kaç geldi? dokuz. Bu durumda B'miz kaç geldi? otuz dokuz mu geldi? Ne istiyordu benden soruda? A ile B'nin hızları toplamını topla ikisine kaç geldi burası? kırk sekiz. Geldim yan tarafa. Dikkatli olun. Bizim diğer denklemimiz neydi? üç A eksi B'ydi. E ben yukarıdan da B eksi A'nın zaten otuz olduğunu biliyorum. Taraf tarafı topla. B'ler gitti. iki A'mız kırk iki ise A'mız kaç geldi? yirmi bir. Koy burada yerine. B'miz de kaç yapmış oldu? elli bir mi yaptı? Topla ikisini. A artı B'de kaç yapmış oldu? yetmiş iki yapmış oldu. Neyi soruyordu ben bana? Toplamanın megabit cinsinden alabileceği değerlerden değerlerin rakamlarından biri hangisi olamaz diye soruyor. dört olur, sekiz olur. dört gitti. sekiz gitti. A artı B yetmiş iki iken yedi oldu, iki oldu. O zaman Bursa yani beş olamaz diyorum. Ve üçüncü soruya doğru geçiyorum. Ahmet, Berrin ve Can bir D doğrusu üzerinde farklı noktalar duruyormuş. Ahmet'in Berrin'e olan uzaklığı Can'a olan uzaklığının iki katıymış. Ahmet herhangi bir yöne doğru D doğrusu üzerinde on iki birim yürüdüğünde Berrin ya da Can'dan biriyle yan yana geliyor. Şimdi bak ben bu cümleden bir şey anlıyorum. O zaman Ahmet kesin ortada. Şimdi bir adet çizgi çekelim. Çizgi çekelim. Şimdi Ahmet'i hemen şu ortaya bir yerleştirelim. Ahmet burada olsun. Ahmet'i şöyle şuraya koyalım. Berrin diyelim ki burada olsun. Can da burada olsun. Tamam mı? Nereden anlıyorum öyle bir şey olduğunu? Sana diyor ki Ahmet D doğrusu üzerinde istediği yöne doğru yürüsün diyor. Kesin Berrin ya da Can'dan birisi karşılaşacak. Ve soruda bana diyor ki Ahmet'in Berrin'e olan uzaklığı Can'a olan uzaklığın iki katı. E ben şimdi bu uzaklığa x dersem o zaman bu uzaklık ne olmalı? iki x olmalı iki katından. Şimdi bu durumda Ahmet herhangi bir yöne doğru D doğrusu üzerinde ne kadar yürümüş? on iki birim yürümüş. on iki birim yürüdüğü zaman ya Berrin'e ya da Can'a denk geleceğiz. Diyor ki Can ile Berrin'in aralarındaki mesafe hangileri olabilir? Diyelim ki on iki birim olsun. Kim? Can ile Berrin. Arkadaşlar Can ile Berrin arasında kaç birim mesafe var şu anda? üç x'lik mesafe yok mu? E o zaman ben şu an ne yaptım? üç x'i on iki kabul ettim. E bu durumda x'in kaç gelmesi lazım? dört gelmesi gerekiyor. X dört ise otomatikman burası dört, burası sekiz geldi. E Ahmet istediği yöne doğru on iki birim yürürse Berrin veya Can'dan birisi karşılaşıyor mu? Evet karşılaşıyor. O zaman bir olabilir. Tamam. Geçiyorum on sekize. Bu durumda üç x on sekiz ise x kaç geldi? altı. X altı ise burası altı oldu. Burası on iki oldu. E bu durumda istediği yöne doğru, istediği yöne doğru on iki birim gittiği zaman karşılaşıyor mu bir tanesiyle? Evet karşılaşıyor. O zaman bu da doğru.
E, üç x'i bu sefer de otuz altıya eşitledim. X'imizde kaç geldi otomatikman? on iki çıktı. Yani burası on iki geldi. Burası kaç çıkmış oldu? yirmi dört gelmiş oldu. Doğru mu? Doğru. E şimdi bu durumda benim anladığım şey ne arkadaşlar? Bakın sol tarafa doğru yürürken Berrin'le karşılaşamaz ama çünkü mesafe yirmi dört birim. Ama sağ tarafa doğru yürürse Can'la karşılaşabilir mi? Evet, karşılaşabilir. Ve sonra dikkat edin, bana Berrin ve Can kesin değildi bakın. Ya da diyordu bana. Yani ikisinden bir tanesi karşılaşması yeterli. E Can'la karşılaşamıyor mu? Karşılaşıyor. O zaman otuz altıda olabilir. Sorunun cevabı Adana. bir iki üç gelmiş oldu. Geliyorum dördüncü soruya. X, Y, Z reel sayı A kümesini vermiş, B kümesini vermiş ve kesişimin eleman sayısı bir. Yani ortak olan eleman bir tane. O da zaten bariz değil mi? Bariz. Bak ben buradan ne anlıyorum söyleyeyim mi? Burada mutlak değer x varken, burada x varken ben şunu anlıyorum. Ortak olan eleman üç ise e bunlar aynı ifadeler değil. Demek ki mutlak değer x eğer ki x'e eşit değilse benim anladığım şey şu. X'imiz artı değil eksi olmak zorunda ki ne yapmış bu dışarıya? Eksi x olarak çıkmış. X eşit gelmemiş. Çünkü x'imiz artı olsaydı dışarıya olduğu gibi çıkacaktı ve x gelecekti. X kesin eksi. Tamam, bunu bir kere söyledik. Bunlar gitti. Geldim z'ye. İkisi aynı mı? Değiller. Dikkatli olun. E bu durumda ben buradan ne anlıyorum? Z'miz kesinlikle artı olmak zorunda ki dışarıya olduğu gibi çıkmış. Eksi z ile aynı gelmemişler. Bu da cepte. Geliyorum x eksi y'ye. Bak x eksi y ifadesi eğer ki artı olsaydı dışarıya olduğu gibi çıkmayacak mıydı? Çıkacaktı. E o da x eksi y'yi verecekti. Demek ki x eksi y ifadesi artı olduğu için dışarıya olduğu gibi çıkmış. Y eksi x ile aynı gelmemiş. Çünkü aynı gelse o zaman kesişimin eleman sayısı iki olmak zorunda. E demek ki ben buradan ne anlıyorum? X ifadesi y'den büyük. E şimdi x zaten eksi değil mi? Eksi. E x y'den büyük olduğuna göre o zaman y'nin hayli hayli eksi olması gerekmiyor mu? Gerekiyor. Yani x eksi geldi. Y eksi geldi. Z artı geldi. Buna göre şıklara gidiyorum. Z ile x'i çarp diyor. Artı ile eksi'yi çarptım. Eksi geldi. O zaman birinci yargı gitmiş oldu. X ile y'yi topla diyor. Eksili olan x'yi toplarsam sonuç eksi gelir. Doğru. Y'den z'yi çıkar diyor. Dikkat edin. Y'miz eksi. Arada eksi var. Z'miz artı. E, artı ile eksinin çarpımı ne yapar? Eksi yapar. Eksilerin toplamında eksi olduğu için sorunun cevabı iki üç Adana gelmiş oldu. Tamam. Geliyorum beşinci soruya. Reel sayı doğrusunda A'nın değer aralığı verilmiş. bir bölü A'nın alabileceği değerleri istiyor. Çocuklar bu tarz sorularda kesinlikle sınırlardan yürüyün. Mesela A'yı ilk önce ben eksi iki seçsem. Tamam mı? Soldaki sınırı seçtim. E yaz bunun yerine. O zaman bir bölü eksi ikinin mutlak değerinden Eksi iki sınır olduğu için buna karşılık gelen bir bölü iki değeri ne olmak zorunda? Sınır olmak zorunda. E aynı şekilde diğer sınıra gittim. Eksi bir yazıyorum. Bu durumda bir bölü eksi birin mutlak değerinden de bu da kaç gelmek zorunda? bir gelmek zorunda. Bu da diğer sınır olmak zorunda. Yani benim alt sınırım bir bölü iki, üst sınırım kim çıktı? bir çıktı. E bu durumda cevabımız da Ceyhan gelmiş oldu. Geldim altıncı soruya. Borsa İstanbul'da bir hisse senedinin değeri haftayı yirmi sekiz liradan kapatmıştır. Hafta sonu televizyonda yayına bağlanan borsa uzmanı hisse senedinin önümüzdeki hafta en çok dört lira düşeceğini, en çok sekiz lira artacağını düşünüyorum. Buna göre hisse senedinin en geniş değer aralığı ne olabilir diye soruyor bana. Arkadaşlar sizin hisse senediniz yirmi sekizden kapattıysa en çok kaç lira düşecekmiş? dört lira. Yani en fazla yirmi dörde kadar düşecek. O zaman bu en küçük değeri. En fazla kaç lira artacak? sekiz lira. yirmi sekize sekiz ekle. Ne yaptı bu durumda? O da otuz altı lira mı yaptı? Bu da alabileceği en büyük değer. Yani senin hisse senedin önümüzdeki hafta yirmi dört ile otuz altı arasında değer almalı. İşte bunu sağlayan şık hangisidir diye soruyor bana, tamam mı? E bu durumda en kötü ihtimal ne yaparsın söyleyeyim mi? Şıkları teker teker açarsın abi. Şıkları teker teker açarsan mesela A şıkkından başla. A şıkkını açarsam mutlak değer sabit sayıdan küçükse ne yapacaktık? Bir eksilisi bir de artılısı arasını aç. E bu durumda eksi yirmi sekizleri diğer tarafa aktar. Artı olarak geçecek. Soldan yirmi geldi. Ortadan x, sağdan kim geldi? otuz altı. Sağlıyor mu? Sağlamıyor. Geç Bursa'ya. Aç bunu. Mutlak değer sabit sayıdan küçükse bir eksilisi bir de artılısı arasını aç. Açtıktan sonra at bu otuz diğer taraflara. yirmi dört, x, otuz altı geldi. E bu değer şu değerle aynı olduğu için o zaman cevabımız Bursa olmuş olur. Geliyorum yedinci soruya. Şekillerde dört askılık arası uzaklık, en alttaki askılığın zemini olan uzaklığı ve şemsiyenin uzunluğuyla ilgili değerler gösterilmiş. Tamam. Şemsiyenin uzunluğu otuz santim. Şemsiye askıları asıldığında ucundaki A noktasının yerden yüksekliğini alabileceği değerleri kök kabul eden denklemi soruyor bana. Arkadaşlar birinci askılığa ben bunu assam. E zaten şemsiye otuz santim değil mi? otuz santim. O zaman yere uzaklığı kaç santim gelecek? yirmi santim çıkmış olacak. E ben bunu assam, ikinci askılığı assam ne yaptım şu anda? Yerden altı santim yukarı çekmedim mi? Çektim. E o zaman ucu da yerden altı santim yukarı çıkmayacak mı? Çıkacak. Aynı şekilde buraya assam otomatikman bir altı santim daha çıktım. Bak buradayken yirmi idi. yirmi altı oldu. O zaman bir altı daha eklenecek. otuz iki olacak. Bir altı daha eklenecek. otuz sekiz gelecek. Yani benim köklerim yirmi, yirmi altı, otuz iki ve otuz sekiz geldi. İşte bana diyor ki bunları kök kabul eden denklem hangisidir diye soruyor bana. Ne yapabilirsin söyleyeyim mi? İstersen bunları teker teker açarsın. Mutlak değer sabitse eşitse bir artı çıkar bir eksi çıkar dersin. Ki bu oldukça uzun sürer. Ya da bu değerleri teker teker yerine koyarak acaba denk, denklemi sağlıyor mu diye kontrol edersin. Mesela otuz sekizden başla. A şıkkından başla. otuz sekizden yirmi üç çıktı, kaç kaldı geriye? otuz sekizden yirmi üç çıktı, on beş kaldı. on beşten beş çıktı, on kaldı. E, onun mutlak değeriyle iki aynı mı? Değil. Attım. otuz sekizi burada yerine yazdım. otuz sekizden yirmi dokuz çıktı, dokuz kaldı. dokuzdan altı çıktı, üç kaldı. Sağlıyor. otuz ikiyi koy. otuz ikiden yirmi dokuz çıktı, üç kaldı. üçten altı çıktı, eksi üç kaldı. Eksi üçün mutlak değeri üç. Doğru. yirmi altıyı yazsam eksi üç geldi. Eksi üçün mutlak değeri ne oldu? üç oldu. üçten altı çıktı. Eksi üç geldi. Mutlak değeri üç geldi. Doğru. yirmiyi koysam eksi dokuzun mutlak değeri dokuz gelecek. dokuzdan altı çıkacak. üç kalacak. Ve bu da bütün kökleri sağladığı için cevap da Bursa gelmiş olacak. Tamam. Geliyorum sekizinci ve son sorumuza. Evet. Şimdi böyle iki tane ifade vermiş bana. Eğer ki senin dikdörtgenlerin yan yanaysa topla diyor. Alt alta ise çıkar diyor. E buradaki ifadeler alt alta olduğu için ben bunları ne yapacağım? Çıkaracağım. O zaman x'ten beşi çıkardım. Mutlak değer için aldım. Dikkat et, dışarıda bir tane dikdörtgen var. Tamam mı? Olay bu. Geçiyorum yan tarafa. Yan yana koyarsam x'in topla mutlak değer için al. X artı iki geldi. Peki senin şu an en yük dıştaki ifaden. Dikkat et. Şu ifade benzemiyor mu? Çünkü yan yana olan dikdörtgenler bunlar. O zaman ben bunları ne yapacağım? Toplayacağım. Yani mutlak değer x eksi beş artı mutlak değer x artı iki eşittir yedi geldi. Şimdi arkadaşlar bakın dikkatli olun. Karşımızda nasıl bir ifade var? Nasıl bir ifade var karşımızda? Ortak paranteze alınamayan iki tane mutlak değer var. Bu tarz soruların çözümü için ben size şunu öneriyorum. İsterseniz bunu geometrik olarak çözebilirsiniz. Sayı doğrusunda. İsterseniz tablo yapabilirsiniz. Ki ben burada tablonun daha rahat anlaşılacağını düşünüyorum. Ne demek hocam tablo? Kökleri bul, sayı doğrusuna git. Şimdi bunun kökü kaç? Eksi iki. Bunun kökü kaç? beş. Git sayı doğrusuna. Aslında ne yaptığımı çok rahat anlayacaksınız. Sayı doğrusu demek burada aralık aralık inceleyeceğim demek. Bakın şimdi. Gidiyorum sayı doğrusuna. Şuraya eksi iki yazdım. Şuraya eksi iki tabi yazabilirsem. Evet yazdım. Buraya da kimi koydum? beşi koydum. Şu çizgileri bir çekelim. Şöyle aşağı doğru. Şöyle aşağı doğru. Bakın bu bir sayı doğrusu olduğu için burası ne olmak zorunda? Eksi sonsuz. Eksi sonsuz. Şurası da artı sonsuz olmak zorunda. Ne yaptım ben şu an sayı doğrusunu? üç aralığa ayırdım. Şimdi bu aralıkların içinde ayrı ayrı bunları incele.
Mesela eksi sonsuzla eksi iki arasında bu mutlak değerler nasıl davranıyor? Bunu incelemem gerekiyor. Nasıl inceleyeceğim ben bunu? Seç bir tane değer buradan. Mesela eksi üç seç. Eksi üç seçtiğin anda mutlak değerin için ne yapıyor onu kontrol et. X'te eksi gelmiyor mu? Geliyor. Eğer ki x'te içi eksi geliyorsa dışarıya eksiyle çarpılarak çıkacak. Eksi x artı beş, eksi x eksi iki eşittir yedi geldi. Toparla bunları. Eksi iki x artı üç eşittir yedi ise eksi ikimiz dört geldi. X'imiz de eksi iki çıktı. Bulduğun değer bu aralıkta ise bunu alacaksın. Evet, bu aralıkta sınır da dahil bu arada. Bu değeri aldım. Gel bu aralığa. Seç bir tane değer. sıfır mesela. Koy yerine sıfırı. Sol taraf eksi geldi. Sağ taraf artı geldi. O zaman sol tarafı eksiyle çarparak çıkarttım. Sağ tarafı olduğu gibi çıkarttım. Eşittir yedi. X'ler gitti mi? Gitti. Arkadaşlar eğer ki bilinmeyenler gidip de geriye doğru bir eşitlik kalıyorsa bunun anlamını hep söyleyeyim mi? Bu aralıktaki her şeyi alacaksınız. E o zaman zaten cevabımız çıktı bile. Ama sağ tarafı da bakalım. beşten büyük bir tane sayı söyleyin. altı. X'in içinde artı yapmıyor mu? Yapıyor. Dışarıya olduğu gibi çıkacaklar. X eksi beş artı x artı iki yedi ise e bu durumda iki x eksi üç eşittir yediden iki x'imiz on, x'imiz de beş gelecek. Ben onu zaten burada almıştım bile. Tamam mı? Bu durumda cevabımız eksi iki ile beş kapalı aralığında gelmek zorunda. Unutmayın, eğer ki bu şekilde ortak paranteze alınamayan mutlak değerler varsa kök bulup tabloya gidip üç ayrı aralıkta birer tane sayı seçip mutlak değerin içi eksi mi artı mı bunu kontrol edeceksiniz. Buna göre değerleri de bulacaksınız. Eğer ki bu değerler bulduğunuz aralığa eğer ki düşüyorsa alacaksın, düşmüyorsa almayacaksın, tamam? Evet, bir testin daha sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.